Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe, Galatasaray, süper bizim kendi üçlü ligimizden oluşturduğumuz ligimizi bakalım Fenerbahçe puan durumunu iki takım arasında eşitleyebilecek mi? Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon ve Başakşehir'i de ekleyeceğim bu lige. Ama şimdi değil. Bakalım bu ligi kim kazanacak belli olmayacak. Bir, e, rövanşlara kadar en az takım e, puan az olursa o elenecek ve en son direkt final oynanacak.
Fenerbahce against
Kupayı da göstereyim isterseniz. Şimdi bekleyin, durdurayım, göstereyim. Kupa bu arkadaşlar. Bakalım hangi takım bu kupayı kazanacak? Huu. Arkadaşlar devam ediyor. Şimdi ben hemen devam edeyim. Maç başladı.
Ve düdük geldi.
Bakalım maçı kim kazanacak?
Mesut Özil. His vision on the football pitch is just so good. His imagination and ability. Bir kafa.
Direkt. Bak Galatasaray yine şanslı çıkıyor bak. Geçenki maçta da çok şanslı çıktılar. Kendi Beşiktaş kendi kalesine gol attı. Sonra en son golü yemediler. Ama önceki maç Fenerbahçe Beşiktaş da çok şanslı çıktı abi. Nasıl ya, orada bir direğe çarptı, bir Ersin'in eline çarptı, tekrar direğe çarptı çıktı. Ay dışarıdan çıktı işte. Abi Nelson biraz zor ama Abubakar'ı gerçekte çok kötü.
Serdar
Yani oyunda iyi olmasına rağmen gerçekte çok kötü. Çünkü niye öyle dediğime bakmayın abicim. Abubakar omuz omuzalar penaltı yapmamak için yani omuzundan çekiyor. Abubakar atar ki onu. Attı zaten. üç bir yaptı, skor bitirdi.
Ara pası düşündü. Bir şut. Zor bölümü rahat geçti ama gole geldi rakibin, artık gol olmalıydı.
Bunlar da şanssız ha. Neredeki pozisyonu kaçırıyorlar ha. Böyle bir bunlar da böyle bir şanssız.
And it's Siqueira. Mesut Özil. Arkadaşının bir şut. Zoru başardı. İstediği gibi vuramadı topa. Fenerbahçe. Arda Turan. Kanada uzattı. Yedlin. Sıfıra doğru iniyor.
Şut!
Dışarı, dışarı.
İstediği vuruşu yapamadı.
Hadi bakalım, belli olmaz bakalım kim kazanacak. Bunların da her bir tipi aynı ya. Te- telefondaki futbollarda nasıl bir oyuncunun tipiyle beş oyuncunun tipi aynı.
Siqueira. Zayt. Zayt.
Zart.
Müthiş bir gol kaçtı. Nefis
Zart. Füze vuruyor Zart. Tam O S'den geldi. O S S'den yani Os'tan. Os'tan gelip gol atıyordu. Yani orta saha Os'tayken. Ha, niye durdurdum ben? Alışmışım arkadaşlar starta basmaya.
Turan uzun oynadı.
Arkadaşlar bu böyle PlayStation'larda Şampiyonlar Ligi'ne girdiğinde yanınıza bir arkadaşını alın, tamam mı? Onu rakibe geçirin. Bir sürü gol atıp sürekli Şampiyonlar Ligi'nde rakibi yenin arkadaş.
Şimdi bir ara pası. Olabilir.
Ben, biz yaptık vallahi. yedi tane attık. Orada taktik yaptığımız için bize üç gol verdi orada. Sürekli böyle geçtik. Ama böyle sıkıcı oldu. Free kick falan kullandı, yaptık. Öyle işte.
Galatasaray.
Arkadaşım hiç gol atmadı ki biz Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım diye işte. <laughs> Öyle bir taktik uyguladık. Siz de yapın bence bunu. Çok iyi bir taktik.
Bir vuruş.
Veya emeğinizle kazanın arkadaşlar. Emekle ben deniyorum, biraz zor oluyor. Ama olsun, asla pes etmemek lazım.
Siqueira. Çok yaklaştı ama olmadı. Siqueira.
Aslında çok güzel. En, en Muslera biraz daha sağ köşeye boş bırakmış. En iyisini düşünmüş Rossi zaten.
Direkt rakibe gitti.
Zaten Rossi her zaman iyi, iyi tarafı düşünür.
Luyindama uzattı. It's Van Aanholt. Patrick Van Aanholt öne oynadı. It's Siqueira. And Valencia!
Enner Valencia.
İşte golün sevincini böyle
Aşırtma attı. Enner Valencia.
Sevinci.
İşte pozisyon tekrarı.
Sonunda, en sonunda bir Gol görebildik. Kaçan net hata geldi.
Burada aşırtma Muslera uça uça kalıyor. Tekrar izleyelim pozisyon tekrarını. Bir aşırtma geldi. Muslera'yı havalara uçurdu. Muslera Türk Hava Yolları. Zaten Szymański Mert'e yaptırdı Mert Türk Hava Yolları. Şimdi Muslera Türk Hava Yolları oldu. Gerçekte de bakalım kupada Szymański
Aziz. Mücadele biraz sert. It's Valencia. Valencia.
uçurtacak mı Muslera'yı?
Arabası. Kaçtı.
Kaçan bir pozisyon.
Siqueira.
Fenerbahçe arkadaşlar bence de bu maçı kazanacak. Çünkü maçı zaten çok hızlı başlamışlardı. Başladılar. Ben önce biraz bir önceki biraz video çekmiştim biraz önce. Maç süresini yirmi, yirmi dakika yaptım.
Böyle kaleci başına direkt rakibi attı.
Çok uzun olacak. O yüzden
Siqueira.
gittim videoyu kapatıp tekrar açtım.
Top boşta kaldı. Daha iyi buluşamadı.
Önceki maç ataklı başladılar. Hadi bakalım inşallah Fener üç puanını ailesine yazdırabilir. Olmazsa belki Galatasaray altı puana çıkıp birinciliği alacak.
Valencia. Valencia. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Defans atağın büyümesini önledi. Çok kritik bir müdahale geldi. Şimdi bir orta. Tehlike büyümeden atağı kestiler. Cacalu.
Gancelo.
Aradan oynadı. Feghouli. Kanattan sürüyor topu. Feghouli. Bir kafa.
Önce yapmış bak.
Galatasaray are back in business.
bir bir oldu maç arkadaşlar. Ben size dedim. Belki Galatasaray da altı puana çıkıp birinciliği de alabilir.
Valencia.
Kazanmak da var, kaybetmek de arkadaşlar. Bu futbol sonuçta.
Şimdi bir orta. Düdük var.
Offside veriliyor.
Offside.
Evet. Zaten arkadaşlar ilk başladığında bile atakta offside var.
Takımın adresine atılan bu uzun toplar çok başarılı.
İkisinin de adamları çok. Adamların nasıl açıyor?
Özil. Şimdi bir ara pası. Kesti pası.
Quaresma gibi attı.
Patrick Ronaldo.
Fark edenler fark etti.
Bayram. Arda Turan. Beni geçmek yürek ister diyor. Kritik müdahale.
Ha, kesin ister.
It's Valencia.
Lan kaçsana işte.
Arkadaşının koşu yolunu arttırması.
Ha dokunsana gerizekalı.
Valencia.
Heh. Lan ne kadar mallar arkadaşlar bunlar ya.
Hakem ilk yarının bitmesiyle ikinci yarıda tekrar buradayız.
Adamlar vallahi deli çıktı. Şunları şöyle yaptı. Şansa gel arkadaş. Oğlum Abubakar nasıl olur ya iki bin yirmi ikide? Adam Arabistan'daydı işte. Al Nassr'daydı iki bin yirmi ikide.
Galatasaray.
Beşiktaş'ta çıktı. Acayip işte. Olacak iş değil. Fener'in oyun atağı tabii atağı bitirdi yani Fener oyuncuları. Oo bak yine kendi kalesine giriyordu. Aynı Beşiktaş Galatasaray maçı gibi olacaktı. Kendi kalesine giriyordu. Ama sokturtmadılar.
Bayram. Valencia. Zeka dolu bir pas. Fakat kestiler. Yedlin. Şimdi bir orta. Hayati bir müdahale yaptı.
Bir şey yok hocam. Sarı, sarı sarı gidiyoruz. Çünkü bak, bakın. Yandan arkadaşlar, yandan. Zaten size de çok net çıkıyor. Şu anda böyle çok rahat görüyorsunuz değil mi? Hiç sizi... Hadi hadi defansları yokken kalkalım hata. Bak bizimkiler direkt pasa, pas istedi. Alan atsın dedi. What? Şansa şansa bak ya. seksen tane kafaya çarptı. Bir şey oldu. Oğlum diyorum ki top buraya bana ekrana doğru mu geliyor? Top gitmiş dışarı. Ben sanıyorum benim adama doğru geliyor.
Pası isabetli değil. Atak başlamadan bitti.
Hocam o çıkarttı.
Kanada doğru uzattı pası. Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa. Şimdi bir Orta. Feghouli geriye döndü. Klas bir şut.
Oo, iki bir yaptılar.
Şutu gol oldu, gol!
Galatasaray iki bir yapıyor dakika altmışta. Arda Turan'ın Arda Turan yerine giren oyuncu skoru farkı bire çıkarttı. Arkadaşlar bu Fener mal mı? Bu oyuncular mal mı?
Ya sen onu bırak, bana yapalım.
Bu oyuncular harbiden mal mı ya? Ben niye bu kadar böyle
Ya acele etme değil de işte yapalım ya, bir şeyler yapalım ya, iş çıksın yani.
değişik bir kadroyla arkadaşlar? Bu ne ya böyle? Orada yanında adam var. O almıyor, diğeri almaya gidiyor. Ta arasında bir, bir iki metre fark olan adam hangi yere gidiyor ya? Kaç, kaç, kaç. Ya bizimkiler harbiden mal çıktı arkadaş. Enner Valencia'nın attığı yere bak ya. Bir de onların attıkları yere bak. Arkadaşlar bu tele... Niyeyse PlayStation'larda istediğin yeri güzelce ayarlayamıyorsun. Sallıyorlar bir yerlere ya topları. Bunu fark eden var değil mi abi? Herkes sonuçta atıyor. İste, güzel bir yere atmak istiyor. Top nereye gidiyor? Kimse anlamıyor. Biz bu olayı babamla da yaşadık aynı şekilde. Biz nereye istiyoruz o nereye atmaya atıyor. Ha, bu da PlayStation'ın kendi işte saçma sapanlık bir ayarı. Bu ayarı da bir düzeltseler.
Var. Saat kaç? Abisinin hakikatine de şurayı hallettik mi bakalım.
Arkadaşlar Nelson'u geçmek biraz zor tele PlayStation'da ama gerçekte çok kolay. Çünkü Abubakar'dan o topu bile alamadı. Zaten alamadı, iyi oldu Abubakar attı. üç bire getirdi, son dakika rahatlattı işte takımını. Debekça.
Ya tamam. Hadi içeride adam yok. Bari içeri atsaydın şunun arkadaşlar. Bunlar <laughs> niye bu kadar mal ya? Şunların ayağı, şu attıkları yere bak arkadaş. Bu nasıl bir oyun ya? Nasıl bir oyun? Bak nasıl diyorum artık yani. O derece kötü bir olmuş yani.
Yok yok alacak mı?
Oy! Muslera'nın bacağının arasından.
Yok lan. Oraya doğru uzak ya bir tane.
İleri uzattı.
Ana! Oğlum Galatasaray bu maç çok şanslı çıktı ya. Zaten gördünüz değil mi? İlk maç, ilk ben video çektiğimde, yani size at yayınlamadığımda onda da gitti direğe çarptı işte.
Silavi.
İlk dakika, dakika birdeydi.
Pas kötü. Beklediği pas bu değildi.
Onu çıkaracağız değil mi biz bunu?
Şimdi bir kontra atak.
Şimdi
Mesut Özil.
yani şöyle kapalı video başlığı söyleyeyim.
Gol pozisyonu. Şut.
Bir.
Tamam.
İki.
Arkadaşlar bu arada pe penaltılar falan kapalı.
Orayı boşaltıp
Çünkü niye kapalı?
bunu alıp
Herkes bitti derken o ben bitti demeden bitmez dedi.
Sorma. Sormayın.
Ben sana bunu koyduğuna koyayım.
Evet. Arkadaşlar bence bir maça daha girelim. Çünkü ben penaltıları aslında açmam lazımdı. Bir maç bir maç daha yapalım. Altın gol. Atan kazanır olsun, tamam mı? Atan kazanır abi. Arkadaşlar şıngırtalara bakmayın. Odamın şekli değişiyor. Birazdan ben de kapatacağım zaten. Video biraz fazla sürdü. Bir maç daha yapalım. Altın gol. Atan kazanır abi. Atan kazanır. Altın gol.
Bak hiçbir şey gözükmüyor burada ama
Altın gol abi. Atan kazanır.
yani çok böyle.
Aradan oynadı.
Ne var?
Gol pozisyonu
Yok ne çıktı diyorum. Bu neyin nesisi?
Fener ilk maç ilk atağını çok hızlı yaptı.
Benim büyük büyük büyük.
Dakika ikide.
Kendini çorabı ne aldı orada?
Değil
Eksi çoraplar var.
Mexiker. Valencia. Arda Turan.
Kim bilir nereden geldi?
Arkadaşlar yoksa ilk golü Galatasaray'a açıp maçı mı kazanıyor?
Yedlin sıfıra doğru iniyor.
Bence hiçbir şey yok abi. Kendisini böyle şöyle yere attı bak.
Bakın izleyin abi. Faulmüş şu ya. Debekta. Ya kendini yere atıyor hocam işte. Faul veriyorsanız buna da siz de bir haksızsınız abi.
Süpürgeyi nereye götürdün?
Korner.
Uzaklaşabilir mi?
Bizimki kafaya bir koptu top kaleden de dışarı taraftarlara uçtu.
Bir sıcak süpürge.
Şu zaten
Dediğim gibi işte ayaklarını plan yapalım.
Savunma uzaklaştırdı.
Gerekirse hani alıp yükseltiriz en kısa zamanda.
Geriye döndü. Ayak koydu ve kesti pası. Siqueira. Atak olgunlaştı. Arkada uzun koşu yoluna attı pası. Bunu atamayan Werner. Valencia. Pozisyonları çok kolay harcıyorlar.
Kaçar arkadaşlar böyle pozisyonlar. Öf, ne oldu lan? Benim yatak gitti. <laughs> Benim yatak gitti. <laughs> Oy. Yataktan güp diye ses çıktı. Yuh. Yatağım gitti benim. <laughs> Abi altın golde kimse bir şey yapamayacak.
Muslera.
Ya senin o dediğin bir önceden alacağım. Gösterdin ya.
Ha, yuvarlak.
Burada mesela bunu ölçeceğiz.
Gullit.
Kaç santim bize gerekiyor şey?
Beş ya da
Beş mi?
Havadan attı.
yedi yanlış hatırlamıyorsam. Ölçeriz ya.
Sekiz.
Pası kesti.
En fazla üç falan oluyor yani. Ama en mantıklısı o senin burada onlar
Yuvarlaklardan mı?
Turan.
daha sağlam, sağlıklı oluyor. Bu şimdi çok uzun olduğu zaman ama yoktur ya burada yani on beş santimlik falan sanmıyorum yani.
Siqueira.
Bu da zaten durmadan yok bak.
Topla birlikte süratli.
Baksana.
Valencia.
Ya ben şimdi hatırlıyorum.
Bir vuruş.
Bu yerden yapınca bir de robotu ölçünce galiba beş santim yazıyor.
Uuu. Ener Valencia. Ben de şöyle ben de şu kameradan izleyeyim.
Nasıl çıkartıyorsun bunu?
Dur, arka direk zonklamış. Arka direkten zang diye ses çıkmış.
Kaleci vuruşu direkt rakibe gitti.
Arkadaşlar iki iki kaldı maça.
Lama.
Herhalde iki iki herkes bir puan alacak abi.
Dön.
Gören. Şimdi bir orta.
Ayaklarını vurdurma.
Bence Fener bir eşitleyebilir bu puan.
Renato. Şuta doğru iniyor.
Puan durumunu abi. Fener eşitleyse bu puan böyle kalmaz.
Biraz daha çık. Tamam.
Ne abi? Neyse.
Geç. Bir tane neyse sen buraya üstünü.
Bu pas tehlike, bir şut. Klas kaleciden klasına yakışır bir kurtarış.
Uuu, Muslera. Arkadaşlar Muslera diyorum da dalga geçmek için Muslera dedim. Muslera, Muslera. Muslera tuttu.
İlginç atak arkadaş. Bebek ya. Mercek dakika. Pum bu dostluk bak. Hadi hadi dedik.
Bak lambaları da çalışmıyordu. Şimdi süpürgeyi açacağım diye
Onu da kafayı yiyeceğim ya.
Şimdi bir ara pası.
Ya bu lamba yanıyordu. Bu nasıl çalışmıyor ya? Hayır, o da çalışmıyor.
Emin misin?
Ha, ikisi de çalışmıyor.
İleriye uzun oynadı.
Bir kere ben bunu yap söktüm baktım çalışmıyordu.
Tamam.
Şimdi çalışmıyor.
Arkadaşlar Galatasaray da iyi başladı.
Öne oynadı.
Galatasaray da alabilir belki
Bulamadı.
Burada bir şey yok ya.
Şu nasıl kaçar? Akıl almıyor gerçekten.
Yani burada sorun ne?
üç puanı.
Buna bakmamız lazım.
Abi bu Galatasaray bir şey olmaz bundan abi. Bir çocuk olmaz bunlardan.
Ya yan yana bu çalışıyor, bu nasıl çalışmıyor ya? Bu çok tuhaf, çok ilginç bir şey ya.
Kaleciden müthiş bir, bir şut şansı daha.
Bu lambalar da çalışmıyor, çalışıyor.
Oğlum ne şanslısınız.
Bu nereden geliyor?
Ne şanslı lan bunlar. Gördünüz mü? O kadar şey bile direkte patladı.
Sigortası olabilir mi ama yani bununla
Bu
Boşta kaldı.
bunun sigortası ayrı olamaz ya.
Topa kim yetişecek?
E, sigorta olsa otomatik olur.
bunların ben şansını abi ya yok.
Geldi.
Böyle bir pozisyon ya. Mesut Özil. Mesut diyor ki yeter lan.
Boşta kaldı.
Gidecek misin girmeyecek misin? Böyle şey olmaz dedi. Kayıp deşiyoruz abi. Kayıp deşiyoruz. Arkadaşlar süpürge seslerine bakmayın.
Top sonuna
Altay açıldı. Çok güzel oldu.
Şekillendirdi. Buradan tehlikeli olabilir. Guli. Guli. Orta alandan atak büyüyor. Aradan oynadı. Siqueira. Bir şut. Bir şans daha.
Ve maçın kazananı Fenerbahçe ailesine üç puanı yazdırdı. Altın gol yapmıştık kendimiz.
Bitmek üzereyken gol geldi.
Ve kazanan Fenerbahçe oluyor. Hemen üç puanını verelim Fener'e de.
Sileceğim ama ben orayı bir saniye bekleyin.
Şimdi hemen üç puanını yazdık. Ve videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.